Gündemdeki bir haber, birkaç gündür Nevroz'la, Nevroz'daki e, Türkiye'de, Kürdistan'da kutlanan o Nevroz'larda e, biliyorsunuz A K P, M H P iktidarı yine tahammül edememiş, onlarca kişiyi gözaltına almış, e, saldırı gerçekleştirmiş. Sarı e, şemsiyeden e, yeşil e, başörtüsüne kadar, kırmızı gömleğe kadar, e, hatta yeşil sarı kırmızı anahtarlığa kadar birçok şeyi Amed Nevroz'unda e, ve diğer Nevrozlarda alana almamış, yasaklamaya çalışmıştı. Onunla da yetinmemişti A K P M H P rejimi ve e, insanları tehdit ederek gözaltına aldı ve işkenceden geçirdiği insanlar da vardı değerli izleyenler. İşte onlardan biri e, on dört yaşındaki Y D Lice'de ekmek almaya giderken yirmi iki Mart'ta e, yirmi Mart yirmi Mart'ta kutlanan Nevroz'da ekmek almaya gönderilmiş ve orada gözaltına alınmış, işkenceye tabi tutulmuştu. İsmail Saymaz, o bu, bu gazeteci İsmail Saymaz bunun mahkemedeki ifadelerine ulaşmış ve e, ifadesi çok dehşet verici. Uzun namlulu silahın dipçiyle vücudumun farklı yerlerine vurdular. İki elimden ellerim yüzümün önüne olacak şekilde boynundaki puşiyle bağladılar dedi ve e, bakınız e, kullandığı ifadeler çok ilginç. Özet olarak size geçmeye çalışayım. Babam ekmek almamı istedi. Marketin bulunduğu caddede yürüyordum. Zırhlı polis aracı beni kovaladı. Kaçarak bir binaya girdim. Polisler binanın kapısını kırıp içeri girdiler. on yaşındaki çocuk hakkında bu küçüktür, diğerini alalım dediler. Beni sürükleyerek ve vurarak zırhlı araca bindirdiler. Aralarında ışığı kapat, mobese kamerasında görünmesin dediler. Kulp yolundaki Lice'nin çöplerinin döküldüğü bölgeye götürdüler beni dedi. Uzun namlulu silahın dipçiyle vücudumun farklı yerlerine vurdular. İki elinden ellerim yüzümün önünde olacak şekilde boynumdaki puşiyle bağladılar. Arta kalan kısmı boynumun arka tarafından bağlayarak sıkıp beni boğmaya çalıştılar. Ayaklarıma kelepçe taktılar. Darp esnasında video çekerek Kürtlere, Öcalan'a küfür edeceksin. İstiklal Marşı'nı, Mehmetçik şiirini söyle. Şiiri sabaha kadar ezberlemezsen sırtına koyduğumuz G P S ile seni bulur ve öldürürüz dediler. Ve bu olaylar, bu dövme olayı tam kırk dakika sürdü. Ellerim ve ayaklarım bağlı halde araca bindirerek Emniyet Müdürlüğü giriş kısmının önündeki yola getirdiler. Burada bir kişi indi, başka araca bindi. Gelene kadar beni onlar da dövmeye devam ettiler. Kara Hasan Mahallesi'nin kırsalına götürdüler. Beni çukur bir yere attılar. Ellerimi ayaklarımı bağlamışlardı. Çukurdayken bir taşla ellerimi çözdüm. Sonra ayaklarımı çözerek yukarı çıktım. Lice'ye doğru yürümeye başladım ve yürüdükten sonra e, ileride bir abiyi gördüm ve yanıma yanına gittim. Beni sırtına alarak Lice Devlet Hastanesi'ne götürdü dediği ifadesinde bu işkenceye uğrayan Kürt on dört yaşındaki bir çocuk değerli izleyenler. Newroz kutlamaları sırasında Nevroz'da olmadığı halde evin önünde alınıyor bu çocuk. Şimdi polis bu, bu bir yana da polisin mahkemeye verdiği ifade var bir polisin. Bütün polislerin ifadelerini almışlar. Üç polis biliyorsunuz tutuklanmıştı. Beş tanesi görevden uzaklaştırılmıştı. Bir polis memuru İ A isminde bir memur bir e, ifadesinde ne diyor biliyor musunuz? Aslında olduğu gibi size okuyayım ben. Şu e, kurdukları senaryoyu bir izleyin. Diyor ki İhbar olunan yere geldiğimizde kalabalık bir grup dağıldı ve içlerinden birisini olay yerinin hemen yanında bir binanın bahçe duvarının kenarında yakaladık. Kendisi bize karşı direndi. Biz de kademeli olarak güç kullandık. Biz de iki üç kişi koluna girerek araca bindirdik. Olay yerinden acil uzaklaşmak için araca geçtik. Araçtan inerken uzun namlu silahı ayağımızın altına koymuştuk. Bu şahsı da ee, E ile aramıza alarak yere oturttuk. Çünkü araçta yer yoktu. Şahsın, şahıs aracın içerisinde halen mukavemet gösterince biz de şahsın kollarına plastik kelepçe taktık. Ben ve E birlikte taktık. E ile aramızda silahı uzaklaştırdık diyor. İlçe Emniyet Amirliği'ne yaklaşık bir kilometre civarı bir mesafe de çocuğu indirdik. İndirdiğimizde herhangi bir şekilde eli ya da herhangi bir yeri bağlı değildi. Yaralanması da yoktu diyor ve son cümlede ne diyor biliyor musunuz? Yaralanması taş atıldığı esnada olmuş olabilir. Bakınız bu çocuğun ağzını burnunu dağıtmışlar, kemiklerini kırmışlar ama halen yaralanması ee, taş atılmış olabilir diyor. Yani başkaları tarafından taş atılmış da bu çocuk yaralanmış diye mahkemeye böyle uyduruk ifadeler veriyorlar. Ben o diğer polislerin ifadelerine de baktım. Hepsi anlaşmışlar ve birlikte e, o e, şeyi yapmışlar değerli izleyenler. Şimdi e, geçeceğiz. Başka bir habere geçeceğiz. Sıradaki haber neydi? Selahattin Demirtaş'la ilgili habere geçiyoruz. Ve Bakalım Selahattin Demirtaş bugün nasıl bir mesaj vermiş? Çünkü bugün de artı gerçeğe konuştu. Selahattin Demirtaş bir yazı kaleme aldı. A K P iktidarını irdeledi değerli izleyenler. Evet, Selahattin Demirtaş artı gerçeğe aynen şu ifadeleri kullandı. Cumhur İttifakı Türkiye siyasi tarihinin en sağcı, en gerici bloku haline geldi. Bir tür Taliban ittifakı oluşturdu dedi. Bu Taliban ittifakı yüzde elli artı biri yakalamayı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu almayı istiyor. Ülkeyi her anlamda yıkıma sürüklediler. Yeni hikayeleri de, yeni çözüm projeleri de yok. Buna rağmen halen seçim kazanma iddiaları varsa bunun tüm sorumluluğu muhalefettedir. Muhalefetin tüm gücünü ve enerjisini şehirlerin yeniden inşası, ekonomi, demokrasi, adalet, tarım, hayvancılık, turizm, eğitim ve sağlık gibi temel konulardaki somut çözüm projelerine harcaması gerekir. Taliban ittifakının yol açacağı tehdit ve tehlikelere ilişkin toplumu uyarması, bilinçlendirmesi de önemli bir başlıktır. Görünen o ki Taliban ittifakı seçim kampanyasına sadece karalama çalışmaları ve algı operasyonlarıyla yürütecek. Bu kampanyalarının en önemli ayağı olarak da H D P'yi düşman olarak seçmiş durumdalar. H D P'nin de buna karşı dikkatli, duyarlı olması kampanya süresince parti programını ve çözüm politikalarını sağduyuyu elden bırakmadan tüm Türkiye'ye en makul dille anlatması gerekiyor. Taliban ittifakı dışında bir de muhalif tarafta yer aldığı halde H D P'yi düşman kategorisinde gören bir kanat var. Ulusalcılık, ırkçılık ve faşizm arasında seyreden bu kafalar Türkiye'yi babalarının mülkü sanıyorlar. Kürt sözünü duyduklarında tüyleri diken diken olan bu zihniyete kalsa Erdoğan'la devam etmeyi tercih ederler. Demokrat, barış, demokrasi, barış isteyen, birlikte eşit yaşamı savunan bir Kürt yerine Taliban'ı tercih edecek kadar ırkçılığın zehirine bulaşmış bu kafalar seçimin en büyük kaybedeni olacaklarının henüz farkında değiller. on dört Mayıs akşamı her iki sandıktan da muhalefetin büyük bir zaferle çıkacağından eminim. Ancak rehavet ve başıboşluk önümüzde kalan, önümüzde kalan günlerin en ciddi hatası olur. Herkesin seçim çalışmalarına canla başla katılmalı, şimdiden sandık gönüllüsü olmak üzere hazırlanmalıdır. Özellikle kadınların görüp görebileceği son seçim bu olabilir.
Çünkü Taliban ittifakı ilk olarak kadınların haklarının gasp edilmesi için kolları sıvayacaktır. Dolayısıyla kadınlar bu seçimin öncü gücü olarak öne çıkmalı ve seçime renklerini, damgalarını vurmalıdırlar. Umarım tüm muhalefet listelerindeki seçilebilecek yerlerde en az yüzde elli kadın adayı da, adayı da yer alır. Aksi durumda tam bir ikiyüzlük olur. Tüm gücümüzle seçim kampanyalarına yüklenelim. Bu seçimin tarihi bir kırılma anı olduğunu bir an bile unutmayalım. Seçimlerin kazanılmasıyla birlikte büyük demokratik değişim durumu belirecek. Bununla birlikte on beş Mayıs sabahı tüm sorunlarımız çözülmüş olmayacak. Ama tersi durumda hepimiz Taliban yönetimine uyanacağız. Türkiye Cumhuriyeti ikinci yüzyılında Afganistan'a mı benzeyecek, İsviçre'ye mi benzeyecek? Bu sorunun yanıtını siz vereceksiniz. Çünkü mühür sizde. Selahattin Demirtaş Edirne cezaevinden yazmış artı gerçeğe. Ee, arkadaşlar bilmiyorum. Ee, yani siz nasıl bu yazıyı nasıl gördünüz? Nasıl bir yazı bu? Bana göre muazzam bir yazı, mükemmel bir yazı, motivasyon dolu bir yazı, umut dolu bir yazı. İyi bir yönlendirme yapıyorlar. Bütün muhalefeti toplayın. Bakın tekrar söylüyorum. Bütün muhalefeti toplayın. Bir Selahattin Demirtaş kadar seçimi, seçmeni motive eden, yönlendiren, umut veren yok. E, bir, bir lideri bulan, bırakın lideri, bütün partilerin toplamı herhalde bu kadar etmez diye düşünüyorum. O derece söyledikleri çok kıymetli. Şimdi değerli izleyenler, Selahattin Demirtaş bir şeyden bahsetti az önce. Selahattin Demirtaş e, Taliban'dan bahsetti değil mi? Taliban hükümeti gelecek. Gerçekten zaten Tayyip Erdoğan biliyorsunuz Taliban e, iktidara geldiği zaman Afganistan'da ne demişti? Bizim zaten Taliban'la bir gönül birliğimiz var. Düşünce olarak aramızda çok fazla bir fark yok demişti ve dünyada ilk Taliban hükümetini ilk tanıyanlar arasında da Türkiye yer almıştı değil mi? Şimdi niye Taliban diyor biliyor musunuz? Bakınız bu Yeniden Refah Partisi Necmettin Erbakan'ın oğlu e, ne demişti? Biz A K P şu şartları dayatmışız. Yani İstanbul Sözleşmesi zaten gitti de e, kadınlara ilişkin bir yasa vardı. O altı bin kaçıncı maddede o yasanın kesinlikle kalkması gerekiyor. Yani artık erkek Taliban gibi kadınlar üzerinde istediği gibi tahakküm edebilir, köleleştirebilir. Yani kadın köleliğini geri getirmek için A K P ile pazarlık yaptılar. Kamuoyunun gözünde A K P reddetti ama arka tarafta bunlar anlaştı. İşte e, Selahattin Demirtaş'ın Taliban dediği de tam bu. İkincisi Hüdapar. Hüdapar ile Taliban arasında bana şu kadar bir fark var deyin. Ben o zaman diyeyim tamam vallahi haklısınız. Yani şu anda baktığınız zaman gerçekten Cumhur İttifakı eşittir e, Taliban.
Eğer siz Taliban'dan memnunsanız, kölelikten memnunsanız, Taliban'ın gelip insanlara, kadınlara zulüm etmesini istiyorsanız, valla kardeşim götürün verin, yapacak bir şey de yok. <coughs> Şimdi Selahattin Demirtaş kumpaslardan bahsetmişti, kirli oyunlardan bahsetmişti değerli izleyenler. Bakınız şu ekranda gördüğünüz Mehmet Barlas. Mehmet Barlas'ı isim olarak siz yıllardır tanıyorsunuz. Çok döner bir varlıktır kendisi. En son A K P'li oldu ve şu anda da A K P'nin gazetesinde yazarlık yapıyor. Maaşını alıyor. Ne zamana kadar bilmiyoruz tabii ki. Bugünkü yazısında, yazısının başlığını sizlerle paylaşayım ki Selahattin Demirtaş'ın dediği gerçekten de doğru. Ne diyor biliyor musun? Bugünkü yazısının başlığı. Artık Kandil'in resmi adayı Kılıçdaroğlu'dur. Bu adam bir köşe yazarı ve Türkiye'de İktidar Partisi'ne mensup olan bir gazetede baş yazar hem de. Ve bu başlığı kullanmış. Şimdi ben e, bunu C H P'lilere, gerçi geçen yayında da söyledik de, Millet İttifakı'nın adayına atılan bu açık iftirayı ya karşı Millet İttifakı bunlara karşı ne yapabiliyor? Ne yapıyor? Harekete geçiyor mu? Bunlara davalar açıyor mu ki seçimden sonra bunlara gerçekten de bu cezalarını bulsunlar diye bilmiyorum. Ee, öyle çirkefçe manşetler atıp iftiralar atmaya başladılar ki ya Sayın Kılıçdaroğlu'na Alevidir dediler, tutmadı. E, Kürttür dediler, o da fazla tutmadı. Şimdi de P K K'nın adayı diyorlar. İki gün önce de Hilal Kaplan mıdır nedir? Ee, bir tane kadın var. O da P K K'nın adayı Kılıçdaroğlu'dur diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi Çukur medyası bir ağızdan çirkefleşmeye başladı, çirkinleşmeye başladı. Bu çirkinleşmesini bu sabah Kürt illerinde onlarca Kürt'ün evine baskın yaparak siyasi anlamda bir siyasi soykırım operasyonu çerçevesinde yürütürken, yakaladığı herkesi terör üyesi olarak gözaltına alırken, ama aynı şekilde kendi medya, medya organlarında bu şekilde e, deyim yerinde ise alçakça iftiralar atarak e, Millet İttifakı'nı ya da Sayın Kılıçdaroğlu'nu zorda bırakmaya ve oyları Erdoğan'a yönlendirmeye e, başladılar bile. Ama e, bunun tutmayacağını bence aklı başında olan insanlar bilir.